Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Hayırlı Ramazanlar diyerek ons altın videosuna başlıyorum. Değerli dostlar, ons altında 4 tane obo formasyonundan bahsetmiştim. Birincisi şuydu, ilk obo formasyonunun hedefi 2856-2828 bölgesiydi. Ons altının bu hafta gördüğü dip bölgesi 2833 bölgesi oldu. Gerçekten sert bir düşüş yaşadı. Beklediğim obo hedefi gerçekleşti arkadaşlar. Bakın burada da ikinci obo formasyonu da buydu. 2833 hedefi vardı. Geldi. Bir sonraki obo formasyonumuz buydu. Kısa vadede obo hedefim 2906 ve 2898 bölgesiydi. Bu hedefler geldikten sonra ons altın bir miktar yukarı tepki verdi. 2929'a kadar tepki verdikten sonra tekrardan düşüş yaşayarak bir sonraki obo hedefine geldi. Asıl önem verdiğim obo formasyonu tam olarak buydu arkadaşlar. 2840 ve 2810 hedefim vardı. 2833 geldi. Sonrasında yukarı doğru yükselerek 2857'de kapanışı yaptı. Peki durum böyleyken ons altında bundan sonra ne olur ona bakacağız arkadaşlar. İlk başta şunu söyleyeyim. Obo hedefinin ilk aşaması tamamlandı. 2840 bölgesiydi. İkinci hedefi 2810 bölgesidir. Ons altında yukarı yükselişleri satış olarak değerlendirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Değerli dostlar, 2810 hedefini aklımızın bir köşesinde tuttuk. Şimdi oboyu kapatalım ve diğer bir grafiğimizi açalım. Evet, ons altın aylık Elliott dalga teorisini açtım arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir grafiğim mevcut. Evet, Elliott dalga teorisine baktığımızda 5. dalganın içindeyiz ve Fibo birden dönen bir fiyat. Fibo 0.786, Fibo 0.618 bölgesine kadar gelme ihtimali var arkadaşlar. Fibo birden dönen bir ürün 0.886 ilk hedefim olan 2721'e kadar gelme ihtimali var arkadaşlar. Burayı da kırarsa 2530 bölgesine kadar gelme ihtimali var. Tabii ki ondan sonra 0618 bölgesi olan 2211 bölgeleri konuşulur ama şu anlık erken bunu söylemeyeceğim. Bu grafiğe göre 2721'e kadar yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendirmeye devam edeceğimi söyleyebilirim. Ondan sonraki zamanlarda eğer net bir ABC yaparsa dip bölgelerde 2721 veya 2530 bölgesinden sonra yukarı baktım, güzel bir ivmelenme hareketi seziyorum. O zaman Elliott dalga teorisine göre de burada net bir 5 dalga görürsem o zaman Elliott'ın 5. dalga hedefi olan 4100 bölgelerini beklerim. Fakat şimdilik öyle bir durum görmüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 2936 bölgesi üzerine atmadıkça, üzerinde kapanışlar yapmadıkça Hedefi 2721-2530 bölgesi olabilir. Bu iki hedeften birisi bile gelse gerçekten güzel bir hareket olur benim için. Evet, Elliott dalga teorisine göre durumu değerlendirdik. Bir de kısa vade Elliott dalga teorisine bakalım. Evet, kısa vade ons altında Elliott dalga teorisine göre 4. dalganın içinde olduğumuzu düşünüyorum. Birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga gerçekleşmiş. Dördüncü dalgada da bir ABC gerçekleşmiş durumda. Bu ABC'yi bazen uzatabiliyorlar. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi burada bir kendi başına ABC yapmış durumda. Fakat süreci biraz daha uzatırlarsa şu şekilde bir ABC daha yapabilirler. Yani dördüncü dalgayı buradan değil de 2875, 2882, 2905'e kadar yükseltip ondan sonra tam olarak 55 dolarlık bir düşüş bekleyebilirim arkadaşlar. Bu 55 dolarlık düşüş dediğim gibi şu anki yüksek seviye olan 2860'ı görmüş mesela en son 2860'tan aşağı yönlü 55 dolarlık bir düşüş gerçekleşebilir. 2880'den 55 dolarlık bir düşüş gerçekleşebilir veya 2905 bölgesinden 55 dolarlık bir düşüş gerçekleşebilir. Buna tamamen gidişata göre karar verecektir arkadaşlar. Şimdilik ABC oluşmuş durumda fakat sanki bir ABC'ye daha hakkı var. Şu şekilde ilk ABC'sini yapmış durumda arkadaşlar. Peki bu düşüş dalgasının 5. dalga mı yoksa bir ABC dalgası içinde olduğunu nasıl anlayabiliriz? Eğer burası A ise, aşağı düşüş dalgası B ise ve yukarı gidebilecek dalga C ise bu B dalgasının içinde biz 3 dalga aramalıyız arkadaşlar. Bakın burada A, B, C şeklinde 3 dalga aramalıyız. Yani şunu söylüyorum, eğer düşüş dalgası 3 dalgadan oluşuyorsa bu ABC'nin içinde olduğumuzu gösteriyor. B dalgasının içindeyiz ve yükseliş dalgasının da C olduğunu gösteriyor. Eğer düşüş dalgası 5 dalgadan oluşuyorsa bu da bizim 5. dalga içinde olduğumuzu gösteriyor. Yani bu şekilde 5 dalgada olduğumuzu gösteriyor ve bundan sonraki yükseliş artık son ABC geleceğini söylüyor. Bu şekilde bunu anlayabiliriz arkadaşlar. Bunu anlamak için de belli bir zamana ihtiyaç var. Gitgelli bir süreç olabilir. Yani düşüşler kısa vadede belki alım fırsatı, yükselişler de satış fırsatı, hedefi de 2855 olabilir arkadaşlar. Böyle bir bölgedeyiz kısa vadede. Peki ons altın yükselirse en yüksek nereye kadar yükselebilir? Bence ons altının maksimum gidebileceği tepe seviyesi 2913 bölgesidir. 2913 üstü bende görünmüyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bir de ons altına destek bölgelerimize bakalım arkadaşlar. Şimdi mesela diyelim ki 5. dalga bu şekilde geldi. 55 dolarlık hareket nereye kadar geliyor? 2860'tan 55 dolar düşerse 2804 bölgesine kadar, 2805 bölgesine kadar geldiğini görüyoruz. Şimdi 5. dalga şu şekilde gelirse A yükselişi bu şekilde bir görüntü yapabilir. Bakın diyelim ki 2805'ten yükselişi başlattı. 2828 bölgesine kadar A dalgası gelebilir. B dalgası bir dip daha gösterip 2873-74 bölgelerine kadar gelebilir ve C dalgası da tekrardan 2855 ana hedefime gelebilir. Değerli dostlar, böyle bir görüntü de oluşabilir. A, B, C'yi, B'yi yukarıda yapıp C'yi yine 2855'te bitirebilirler. Yani bu şekilde bir görüntü oluşabilir. Yukarı yükselişlerde ise 4. dalga 2880 bölgelerine kadar, 82 bölgelerine kadar yükselebilir. Belki de 2905 bölgesine kadar yükselirse 2905 çok güzel bir satış fırsatı olabilir benim için. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadığını söyleyebilirim. Diyelim ki 2882, bu da güzel bir noktadır. Buradan düşmeye başladı. 55 dolarlık düşüşte hedefim 2830 bölgesi olacaktır arkadaşlar. Ondan sonraki yükselişler ABC şeklinde adlandırılabilir arkadaşlar. 2855-2880 de ABC'nin hedefi olabilir. Değerli dostlar, ons altında gidişat bu şekildedir. Dördüncü dalganın içindeyiz. Dördüncü dalga bitmiş de olabilir. Beşinci dalganın 5 olduğunu anlamamız için buradan aşağı doğru giden dalga 3 dalga mı yoksa 5 dalga mı şeklinde düşünmemiz yeterli olacaktır. Eğer 3 dalga şeklinde düşerse o zaman dördüncü dalgayı uzattı demektir. Uzatırsa da bu şekilde bir görüntüyle belki daha çok kısa vadede kazanç sağlamamıza sebep olabilir arkadaşlar. Bu şekilde bir görüntüden sonra dördüncü dalga tepesini muhtemelen bulabiliriz ve dördüncü dalga tepesini bulduktan sonra da 55 dolarlık bir düşüşle 5. dalgayı bitirecektir. Ondan sonrasında düşüşler kısa vadede alım fırsatı olup ABC ile 2855-2880 bölgesi tekrardan gelebilir. Kısa vadede durum bu şekildeyken uzun vadede yükselişleri sürekli satış fırsatı olarak değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Dirençlere bakacak olursak 2880-2905 iken destekler ise 2828, 2815, 2783, 2750 bölgeleri olacaktır arkadaşlar. Bir de bonus olarak şunu söyleyeyim. 2882 burada üçgenin biliyorsunuz ki ilk hedefiydi. İkinci hedefi 2926 bölgesiydi. Burayı 3-5 gün üzerinde kapanış yaparak zorladı. Fakat sonrasında tekrardan hedefe doğru yöneldi. Ana hedefi üçgenin 2782-2776 bölgesidir.
Buralar gelirse ons altında yine güzel bir alım fırsatı verebilir. 2882-2926 aksi durumlarda çok önemli bir bölge olduğunu söyleyebilirim. Bu bölgelerden düşebilecek onsun hedefi 2783-2777 civarı olacaktır. Değerli dostlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese bol bereketli, başarılı haftalar. Hoşça kalın.